Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak Bitcoin dolar üzerinde duracağız. Gene hatırlarsanız önceki analizlerimizde olası geri çekilmelerde 6500-6600 dolar seviyesinin kuvvetli destek noktası olduğundan bahsetmiştik. Nitekim Bitcoin bu bant üzerinde tutunmayı başardı en azından şimdilik. Yukarı hareketlerde ise şu an için 50 günlük hareketli ortalama oldukça önemli, kritik bir nokta. Mihenk taşı konumunda resmen. Zira son 8 işlem gününün 5'inde Bitcoin 50 günlük hareketli ortalamaya dokundu ve tekrar geri geldi. Aslında bu teknik anlamda çok fazla görülen bir görüntü değil. Dikkat ederseniz sürekli olarak dokunuyor ve geri geliyor. En son 12 Nisan tarihinde bunu yaptı. Yani Bitcoin'de yukarı hareketler 50 günlük hareketli ortalama seviyesinden kar satışlarıyla karşılaşıyor ki bugünkü fiyatlar itibariyle 7105 dolar seviyesine geliyor 50 günlük hareketli ortalama. Bu seviyenin geçilmesi durumunda da Bitcoin dolarda asıl düşüşün başladığı 13 Şubat tarihinden itibaren, yani 10.500 dolardan itibaren bir düşüş trend çizgisi var. Bu trend çizgisinin ise direnç noktası bugünkü fiyatlar itibariyle 7400-7500 dolar seviyelerine denk geliyor ki burası daha önce de hem yatay direnç noktası olması açısından da oldukça önemli. Olası geri çekilmelerde 6500-6600 dolar seviyesi hala önemli. Bu seviyenin altında ise 6100-6200 dolar seviyesi var Bitcoin dolarda. Ancak bizim için asıl önemli olan Bitcoin dolar için 5850-5900 dolar seviyeleri destek noktası. Zira bu seviyenin altında çok kuvvetli bir destek noktasının olmaması ve daha önce bu seviyenin altına gelindiği zaman 3800-3900 dolarlı seviyelere kadar bir geri çekilmenin yaşanması Bitcoin'de 5850-5900 dolar desteğini son derece önemli kırıyor. Bu seviyenin altına gelinmesi durumunda da tekrar 4000 dolarlı seviyelerin telaffuz edilme riski oldukça yüksek. Peki teknik görünüm ne diyor? Teknik görünüm şu anda Bitcoin'de çok fazla bir yukarı yönlü isteğin olmadığını gösteriyor. Bir zayıflık söz konusu. Bu sebeple aşağı yönlü risklerin bir miktar daha fazla olduğu bir teknik görünüm, teknik analizi var karşımızda. Ancak destek noktalarından gelen tepki hareketlerinde olduğu unutulmamalı. Yani Bitcoin aslında şu anda oldukça kararsız bir seyir izliyor. Ne zaman ki 7400, 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 7105 dolar seviyesinin üzerine çıkılarak asıl önemli olan 7400-7500 dolar seviyesindeki düşüş trend çizgisinin üzerine çıkılır. O zaman Bitcoin'de satış baskısının bir miktar azalması söz konusu olabilir ki böyle bir durumda tekrar 8300-8400 dolar bandına kadar kademeli de olsa Bitcoin'de bir yükseliş trendi başlayabilir. Tabii 100 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 8061 dolar seviyesi de önemli. Aşağı doğru geri çekilmelerde söylediğimiz gibi bir risk biraz daha fazla. Bu sebeple 6500-6600 dolar seviyesi ilk aşamada dikkat edilmesi gereken nokta ama bizim için asıl önemli olan 5850-5900 dolar destek noktası.
Tekrar belirtmekte fayda var. Kendinize çok çok dikkat edin bugünlerde. Umarım her şey düzelecek. Yani düzelecek bir şekilde de umarım bu süreç oldukça kısa olur. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.